Herkese merhabalar arkadaşlar. otuz Aralık aktüel ürünler için BİM'e geldim. Bakalım bugün hangi ürünler gelmiş ve fiyatları nasıl? Ee, öncesinde ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Ee, böyle çizgili pijama takımları gelmiş. Şöyle kedi figürlü. Bunun iki rengi var. Bir böyle pembesi var. Bir de şöyle yavru ağzı bir rengi var. Bunların fiyatı yüz doksan dokuz lira. Ee, şöyle Jabra marka kablosuz bir kulaklık gelmiş. Bunun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Telefon tablet standı gelmiş. Bunun fiyatı otuz dokuz elli. Ee, şöyle oyuncak çeşitleri gelmiş. Bunları da hızlıca göstereyim size. Fiyatları ile birlikte. Bir oyun kutusu gelmiş. Dedektif oyun kutusu. Bunun fiyatı yetmiş dokuz lira. Şöyle ışıklı bir Bluetooth kulaklık gelmiş. Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Bunu da ben aldım kızıma. Ee, kedi maması kapları gelmiş. Bunların fiyatı yirmi dokuz elli. Onları da göstereyim şöyle içine. Bunlar da böyle. Ee, şöyle kedi desenli bir saklama kutusu var. Bunun fiyatı yirmi yedi elli. Yine kedi figürlü bir kulaklık var. Bunun fiyatı elli dokuz lira. Ee, gece lambası gelmiş. Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Onu da göstereyim size. Şöyle dışı yumuşak silikon gibi. Şöyle çift çidarlı, e, yine kedili kupalar gelmiş. Şöyle iki çeşidi var. Bunları da göstereyim. Bir tanesi böyle. Bunun fiyatı seksen dokuz lira, iki yüz elli mililitre. Şurada şöyle bir kedi deseni var. Bir de böyle kulpsuzu var. Bunun da şöyle şurada bir kedi deseni var. Bu da iki yüz mililitre. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira. Ee, yine kedili şöyle porselen bir kupa var. dört yüz mililitre bu. Bunun fiyatı da seksen dokuz lira.
Ee, yine kedi desenli ev terlikleri var. Bunların fiyatı elli beş lira. Şöyle nakışlı havlular gelmiş. kırk altmış santim ölçüsünde. Bunların fiyatı otuz iki elli. Şöyle çeşitleri var bunun da. Ee, bin parçalı puzzle'lar gelmiş. Bunlar altmış dokuz lira. Rakle'nin şöyle ayaklı su bardakları var. üç tane var bundan kutunun içinde. Bunların fiyatı kırk beş lira. Şöyle bir şekerlik gelmiş. Bunun fiyatı seksen dokuz lira. Bunu da göstereyim. Bu da böyle hem sunumluk hem şekerlik olarak kullanılabilecek bir şey. Şöyle. Hikaye kitapları gelmiş. Bunların fiyatı on sekiz elli. Ee, şöyle çerezlikler var. Bunlar on üç elli. Üç rengi var bunun da. Şöyle gümüş rengi. Bir de şöyle bakır rengi var. Ee, kayık tabaklar gelmiş. yirmi iki santim bunlar. Bunların fiyatı yirmi dokuz elli. Bunun da iki rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Termal taytlar gelmiş. Bunların fiyatı elli dokuz lira Pentine'in. Lav marka saklama kabları var. Bu bin yüz yetmiş C C. Bunun fiyatı otuz iki elli. Bir de şöyle kilitli kapaklıları var. dört yüz C C'liği yirmi dokuz elli. sekiz yüz C C'liği kırk iki elli. bin iki yüz C C'liği elli iki elli. Bir de şöyle en büyük boyu var. Bu da bin dokuz yüz C C'lik. Bunun fiyatı da yetmiş iki elli. Şöyle kapaklarını da göstereyim hemen.
Ee, krep tavası gelmiş yirmi altı santim. Bunun fiyatı yetmiş beş lira. Yine Lav marka bardak çeşitleri var. Şöyle kulplu çay bardakları var. Üçlü. Bunun fiyatı otuz altı elli. Üçlü meşrubat bardakları gelmiş. Bunların fiyatı kırk iki elli. Ee, Paşabahçe'nin kahve yanı bardakları var. Bunlar altılı. Bunların fiyatı elli dokuz elli. Son olarak da şöyle, e, yine kedi baskılı kapı önü paspası var. Bunun fiyatı da on iki elli. otuz Aralık aktüel ürünler bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.